Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abonenin ne demek yani şimdi? <laughs> Videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen bildirimlere, yani oradaki zil işaretine tıklayıp bildirimleri tüm olarak seçin arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi bir modelle geldik. Bana göre yazmalara biraz iri düşer ama mutfak havlularına da kullanabilirsiniz. Ama gerçi iri model seven arkadaşlarımız da var. Onlar için de olabilir. Şuradaki ışık avizenin yansıması masaya arkadaşlar. Masanın yönünü değiştirdim, avizeye denk geldi. İnşallah sıkıntı yaratmaz o ışık bize. Şöyle yakınlaştıralım, ışık da kaybolsun. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Ara çimeni böyle, üst kısmı bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi ara çimenini yapıp sonra üst kısmına geçeceğiz. Tığımızı alalım. Ara çimeni nasıl yaptık? O işlemle başlayalım. Şimdi ipimi tığ battısına sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet zincir çektim. Başına iki kez aldım. Bir tığ battısı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. Bir zincir çektim ilmeğime, genişlettim şöyle. Bu oluşturduğum trabzan arasına yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim, onu da uzattım. 2. İlmek aldım, dibinde zincir çektim, uzattım. 3. İlmek al, dibinde zincir çek, uzat. 4. 5 6 7 8 9. 9 tane ilmeğimi uzatıp tığımda topladım arkadaşlar. Şimdi ipin ucunu alıyorum. Hepsini içinden geçtim. İpin ucunu alıp burada kapattım. Yine 6 adet zincir çekiyorum. Ve ipim karıştı. Onu ben düzelteceğim. Bir tığ battısı bırakıp ikinciye girip 6 adet zincirimi kapatıyorum. Bu şekilde.
Tekrar gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Başına iki kez alıyorum. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. Bir zincir çektim ilmeğime, uzattım. Bakın bu şekilde. Oluşturduğum yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıp dibinde zincir çekip onu da uzatıyorum. 2 oldu ilmeğim. Oluşturduğum yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek, onları da uzat. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oluşturduğun yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek ve uzat. 9. 9 kez ilmek topladım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. İpin ucunu alıp burada kapattım ve 6 adet zincir çekiyorum. 6 adet zincir aşağıdan bir bırakıp ikinciye girip sabitliyorum. İlmeklerimizi ara noktamızı bu şekilde yapıyoruz. Tekrar gösteriyorum. 6 zincir başına 2 kez al, bir bırak, ikinciye girelim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Bir zincir çektim, uzattım. Oluşturduğum yuvaya gir, ilmek al, uzat. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İpin ucunu alıyorum. Hepsinin içinden geçtim. İpin ucunu alıp burada kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bir bırakıp ikinciye girip sabitledim. Ara kısmımız bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. İsterseniz arasını çok farklı bir çimen de yapabilirsiniz. Size bu zor gelirse, ama çok da zor değil arkadaşlar. İlmeklerinizi sıkı bir şekilde kapatırsanız bu görüntüyü elde edersiniz. Şu topladıktan sonra kapatma işlemini yaptıktan sonra. Ben bu motif bittikten sonra 1, 2, 3, 4 olmuş. Şimdi bir tane daha yapıp modelimi kuracağım. Şerit üzerine yaptığım için biraz ara mesafem az olacak benim. 6 zincir, başına 2 kez alıyorum. Bir bırakıp ikinciye giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. İlmeğimi bir zincir çekip uzattım. Oluşturduğum yuvaya girdim. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim, uzattım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9.
İpin ucunu alıyorum. Hepsini içinden geçtim. Bakın şurayı sıkı bir şekilde kapatın. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben yuvasını hazırlayacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burayı yapacağız arkadaşlar. 8 zincir çekip dönüş yaptım. Buraya girdim. Kapattım. Bir zincir çekip dönüş yaptım. Şimdi buradaki işlemimizi yapacağız. Bu zincirin içerisine giriyorum. 8 zincirimin. 1, 2 sık iğnesi yapıyorum. 2 zincir çekip girip kapattım. 1, 2 sık iğnesi yaptım. 2 zincir çekip kapattım. 1, 2 sık iğnesi yaptım. Şimdi bu noktada 12 adet zincir çekiyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10. Dönüş yapıyorum. Şimdi bakın bu ilk yaptığım iki zincirli alanı batmak için, yani belli olsun diye yaptık. Girip kapattım. 12 zincirden fazla mıymış şimdi burası? Onu anlamaya çalışıyorum. Dediğim gibi unutuyorum arkadaşlar. Modeli yapıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bakın bu iki zincirli alana girip kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi buraya girip şu dip kısmına batalım arkadaşlar. Şöyle bir zincir çekip rahat dönmek adına dönüyorum. Şimdi şu dip kısmını bir kez daha anlatıyorum. 8 zincirle döndük, buraya kapattık ya. 2 sık iğnesi, 2 zincir. 2 sık iğnesi, 2 zincir, 2 sık iğnesi yaptık. Sonra yani arada 2 tane yuvamız oluştu o iki zincirle. Dönüp üzerine bu işlemi yaptık. Şimdi yuvaya, oluşturduğum yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet sık iğnesi yaptım. 6 zincir çektim, girdim, kapattım. 7 adet sık iğnesi yapıyorum.
6, 7. Yandaki yuvaya geçiyorum. 1, 2, 3, 4, pardon, 5, 6, 7. 6 adet zincir girip kapatıyorum. 7 adet sık iğnesi yapıyorum tekrar. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yandaki yuvama geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Girip kapattım. Tekrar 7 adet sık iğnesi. 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi buradaki yuvama girip sabitledim. 6 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Aşağıda bir bırakıp ikinciye girip sabitliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Yine 6 zincir çekiyorum. Başına 2 alıp bir bırakıp ikinciye giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Bir zincir çekip ilmeğimi uzatıp şuradaki aramızı yapacağız yine. Kaç tane vermişsek bakın bu bittikten sonra ben 1, 2, 3, 4 yapıp 5.'nin üzerine de bu işlemi yapmışım. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyip gidecek. Ben şerit kurdale üzerine yaptığım için arkadaşlar şu ara noktası veremedim. Parça kesmiştim ancak bu kadar yeterli oldu. Şimdi bakın buradaki ilk düz yüzünden yuvamıza girelim. İpimi sabitledim. 5 zincir çekip başına 2 kez alıp tekrar girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapattım. 2 zincir çektim. Başına bir aldım. Bu boşluğa girip ilmek aldım. 1. Başına al, gir, ilmek al. 2. Başına al, gir, ilmek al. 3.
4, başını aldım, girdim, ilmek aldım. 5, 6, 7, 8, 9, başını aldım, 10.'yu yeşil yuvadan alıyorum. 10. Şu şekildeyim. İpin ucunu alıp hepsinin içinden çekip yukarı çıkarttım ipimi. İpin ucunu alıp burada kapattım. 5 adet zincir çekiyorum. 4, 5. Buradan batıp bu kenarına kapatıp kenarının kirpiğini yaptım. Tekrar 5 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Yuvaya girip yeşil yuvaya sabitledim. Tekrar 5 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Başını iki kez alıp oluşturduğum yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çektim. Girdim, 2 trabzan arası kapattım. 2 adet zincir çektim. Bu 2 adet zincir boyutunda ilmeklerimi uzatıyorum. Başına bir alıp yuvaya girdim, ilmek aldım. 1. Başına bir aldım, yuvaya girdim, ilmek aldım. 2. Başına bir aldım, yuvaya girdim, ilmek aldım. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Başına bir aldım, yuvaya girdim, ilmek aldım. 9. Başına bir aldım, 10.'yu yeşil yuvadan aldım. 10. Hepsi tığımda. İpin ucunu aldım tığıma, hepsini içinden çektim, ilmeğimi yukarı çıkardım. İpin ucunu alıp burada kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip buradan şuradan batıp şöyle kenarda kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip yuvaya girip sabitledim. Aynı işlemle bir yaprak daha yapacağım bu tepeye. 5 zincir başına iki kez alıp yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 adet zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapattım. 2 zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim, ilmek aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Başına bir aldım. 10.'yu yeşil yuvadan alıyorum. İpin ucunu alıp hepsinin içinden ipimi çektim yukarı. Şu an yukarıda gördüğünüz gibi ipim. İpin ucunu alıp burada kapattım. 5 adet zincir. Bu kenar kısmına girip sabitledim. Tekrar 5 adet zincir yuvaya girip sabitledim. Evet, bu yaprağımızın üzeri tamamlandı. 1, 2, 3, 4, 5.
5 zincir çekip buradaki noktaya girip sabitledim. İkinci tepemize gördüğünüz gibi. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Başına 2 alıp yuvaya girip önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bu iki trabzan arasından girip kapattım. 2 zincir çektim. Başına bir alıp ilmek toplayacağım. Şurada ne yapmış isem buraya da 3 kez bu işlemi yapacağım. Araya 5 zincir çekip buraya geleceğim. Buraya da aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. İşlem aynı. Kamera arkası yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, bakın burada ne yapmış isem aynısını burada yaptım. Sonra 5 zincirle buraya geçip burada da işlemi aynı tekrar ettim. Çok da büyük değil ama isteyen mutfak havlularına, isteyen de yazma kenarlarına yapabileceği bir model oldu. İnşallah da anlatabildim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.